Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş mı diye soruyoruz. Var mı ablam yok?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden ablam? Buyurun.
Tayyip diyeceğim. Hiçbir şey demiyorum sadece onu dedim.
Valla Tayyip gitsin de kim gelirse gelsin.
Kim? Mansur Yavaş'a verir misin? Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş alıyorsa.
C H P.
Ya Mansur Yavaş.
Evet.
Neden?
Valla Tayyip geldi. Her şeyi zaten sattı, yedi, bitirdi.
Abla kim?
Ülkeyi zaten bitirdi.
Öyle.
Tanıyor musun? Teyzen.
Öyle bir lider yok. Tayyip Erdoğan gibi lider yok kardeşim. Hayır, hayır.
Abi her yeri sattı. Satmadı bir şey kaldı mı ülkede? Ben Almanya'da yaşıyorum gerçi de. Ama
E teyzen nerede yaşıyor?
Türkiye'de yaşıyor ama aklı gitmiş.
Daha memnun.
Onun aklı gitmiş. Onun aklı gitmiş.
Sen a- nerede? Almanya'da.
Almanya'da yaşıyorum, Frankfurt'ta.
Almanya'da yaşıyor. Nasıl orada şartlar? Burası daha kötü diyor.
Bence güzel.
Burası güzel diyorlar. Burası kötü diyorlar.
Vallahi bence orası güzel.
Doğalgaz yok diyorlar. So battaniyede yatıyoruz diyorlar.
Abi böyle söylüyor, yalan söylüyor. Ben evde affedersin atletle geziyorum. Yani yalan söylüyorlar. Hep yalan.